E, fizikte matematiksel yaklaşıklığı kullanmak çok önemlidir. Küçük açılar için, yani alfa yirmi dereceden küçük de açılar için tan alfa yaklaşıktır, sin alfa yaklaşık eşittir alfa e, radyan olarak e, olduğunu gösterin demiş. Burada alfanın radyan olduğunu, alfa üssünün derece olduğunu söylemiş. Bir hesap makinesi kullanarak hata oranı yüzde ondan daha az olacak şekilde tan alfanın sin alfa yaklaşık oranını olarak eşit olduğu en büyük açıyı bulun demiş. Ee, şimdi küçük açılar için, yani yirmi dereceden küçük açılar için e, tan alfanın e, sin alfaya yaklaşık olduğunu göstermenin bir yolu var. Biliyorsunuz tan alfa eşittir sin alfa bölü kos alfa. Kos alfa sıfır ile e, yirmi derece arasında bir ve sıfır virgül dokuz küsür dereceler arasında oluyor. Yani burada çok bir oynama olmuyor. Ee, hatanın oranının yüzde ondan daha az olacak şekilde tan alfanın sin alfaya oranını yaklaşık olarak eşit olduğu en büyük açıyı bulun diyor. Ee, burada hesap makinesi yardımıyla böyle bir tablo oluşturabiliriz. Önce on beş, yirmi, yirmi beşten başladık. yirmi beş e, derece yüzde onu geçtiği için yirmi beş dereceden bir küçük yirmi dörtlere baktığımız zaman yirmi dört nokta dört, yirmi dört nokta beş dereceye baktığımız zaman yüzde ona giderek yaklaşıyor. Farkın eş yüzde dokuz nokta doksan sekiz, yüzde ona yaklaşık en büyük olduğu yirmi dört nokta altı derece.